Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açacağım. Arkadaşlar bayağı kutu biriktirmiştim. Onu da sezon bitmesine bekledim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hazırsanız videoya geçelim. Kutu açalım. Arkadaşlar size karakterlerimi göstereyim. İşte 24 tane karakterle 13.000 yapabilir misiniz yani? Ben 13.000'e kadar yaptım. Arkadaşlar çıkmayan karakterlerim yok. Jack'im yok. Destanslarım yok ama iki efsanem var. Leon çıkarsa burada çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle biraz Leon'u basalım basalım. Supercell, Leo, bunu verirsen bana bir şey istemem başka. Biraz deneyelim şunu bakalım. Denersek belki çıkar arkadaşlar. Hadi bakalım biraz oynayalım şunu. Aga şu karakter çok iyi değil mi ya aga? Şuna bak ya. Arkadaşlar şu görünmez olması bile çok değişik. Arkadaşlar internet hemen geliyor. Arkadaşlar ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Başlattım sanıyordum arkadaşlar. Ve kutu açımına başladım arkadaşlar. Birazcık Leon'la oynadım ve başladım arkadaşlar. Sezondaki mega kutuyu açtım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi şu büyük kutuyu açacağım. Büyük kutudan fazla ümidim yok arkadaşlar ama belki çıkar, olur mu olur. Değil mi? Bakalım ne olacak şimdi. Hadi. Hadi. Geliyor. Hadi büyük kutu ve geldi. Bastık. 47. Belki çıkabilir arkadaşlar ama çıkmadı. Şimdi arkadaşlar şuradaki mega kutuyu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan çıksın yani ya. Hadi Supercell bir tane patlat artık ya. Supercell o mega kutudan 5 verdim. Bunda bari yani 6 yaz hadi. Hadi Leon. Arkadaşlar vermiyor. Vermiyor ya. Vermiyor. Bu sefer de 6 elmas verdi arkadaşlar. Videoyu başlatmadan önce 5 elmas vermişti. Şimdi büyük kutularda devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Belki bir şey, belki büyük kutulardan şansım vardır. Megalardan olmadı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ya arkadaşlar internetim fazla çekmiyor. Şu an ben başka yerde olduğum için fazla çekmiyor. Bakalım. Hadi ya, çok bekledim. Arkadaşlar kutu açıldığı başladığı an size devam edeceğim. Arkadaşlar açıldı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Hadi büyük kutulardan şansım dönebilir mi? Arkadaşlar 55 yazdı. Çıkması zor. 5 6. 170 yazdı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar 30'larda çıkarsa karakter çıkıyor diyorlardı. Ben hala açıyorum, çıkmıyor arkadaşlar. Aga bir Jack'i bile çıkmadı ya. Hadi arkadaşlar hadi. Son büyük bari şundan patlat be Supercell. Sen nerede? Aga hiçbir şey çıkmadı şu ana kadar. Şurada bir tane ücretsiz kutum vardı. Şundan mı basalım? Hadi lan buradan patlat.
Nerede? Oranıma bakayım arkadaşlar. Oranım 598 arkadaşlar. 590 bir şeydi ama hatırlayamıyorum arkadaşlar. Şimdi küçük kutular. Arkadaşlar biraz hızlı açacağım. İnşallah bir karakter. Arkadaşlar burada Leon çıkarsa ne yaparsınız? Arkadaşlar ben aslında Leon çıkmaz gibi geliyor ama bir gizemli çıkarsa sevinirim. Bu kadar kutu biriktirdim. Bakın 24 karakterim var yani. Sizce de Supercell ayıp etmiyor mu ya? 24 karakterle 13.000 kupayım arkadaşlar. Hadi hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Hadi be Supercell. Şuradan dönsün bir karakter. Dön. Dönmüyor. Dön. Ya arkadaşlar. Aga 25 kutu falan açtık, hiçbir şey çıkmadı ya. Ve aga. Ve aga. İşte bu ya. İşte bu. Patlattı. Bir. Aga B'yi seviyorum ben. Aga B çıktı. Arkadaşlar ben bunu sevdim arkadaşlar. Ben bunun çıkmasını da istiyordum arkadaşlar. Ben buna aga B diyordum arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Benim uğurlu karakterim Jesse arkadaşlar. Jesse ile hep karakter çıkartmışımdır. Biraz daha devam edelim şu Jesse ile. Ha arkadaşlar bir de bu hesabımdan başka bir hesabım daha var. Onlarda da devam edeceğim kutu açılımına. İnşallah biraz daha iyi bir şeyler çıkar. Bir karakter daha çıkarsa sevinirim arkadaşlar. Bir karakter daha, hadi hızlı açıyorum arkadaşlar. 30 kutu arkadaşlar, çıkar mı? Bir karakter daha patlat ya. Gözünü seveyim, bir karakter daha. Supercell lütfen hadi. Arkadaşlar bir karakter değiştirelim bakalım. Bir iyi alalım bir de arkaya. Şimdi yeni çıktı ya. Hadi. Hadi gözünü seveyim. Supercell patlat be. Supercell şuradan bir şey döndür. Bir tane daha Supercell. Başka bir şey istemem. Arkadaşlar destansı çıktı. Jack'im yok hala. 2 de destansım kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir karakter daha. Arkadaşlar Frank de çıktı ya. Arkadaşlar helal olsun be Supercell. Aga iki karakter. İki karakter arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha devam ediyorum. Hadi bakayım. Arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bakalım çıkacak mı arkadaşlar? Hadi. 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 8 kutu ya. 8'den çıkar mı arkadaşlar? Hadi. Ben Leon. Leon. Hadi. Bir tane de Jackie patlat tam olsun. Pam'i patlat bir tane de. Pam. 2. Hadi bundan çık. Ah be. Aga iki karakter. Uy.
Arkadaşlar 26 karakterim oldu. Pam ve Frank'im çıktı arkadaşlar ve bu kadar karakter kaldı. Aga ben şuradan bir Leon'u patlatsaydım. Arkadaşlar iki karakter çıktı. Bilmiyorum. Taktiği size söylerim arkadaşlar. Kendi elimden taktik yaptım. İsteyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bayağı karakterim de gelişiyor ya. Nita'yı yükseltelim 8'e. Nita iyidir arkadaşlar. Spike'ı 7'ye. Arkadaşlar Sakura Spike'ım var. Daryl 7. Aga bayağı karakterim. Emz 7. Arkadaşlar bayağı geliştirdik ya. Neye basayım başka? Brock 8 olmuş arkadaşlar. Oo, Brock'la da iyi kasarız. Carl, Bo ikisinden biri. Carl'ı basayım arkadaşlar. Aa, basamıyorum. Domuz binicisi Carl'ım vardı. Neyse arkadaşlar bu kadar değil bence. Arkadaşlar bu kadar değil bence. İki tane geliştirme şeyim kaldı. Oranıma bakayım arkadaşlar. Şuradan bakalım. Of, 449'a düşmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sakın videodan çıkmayın. Daha kutular bitmez. Ve geleceğim arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar geldim. Şimdi bu hesabımda arkadaşlar. Şimdi bu hesabımda da şu mega kutudan başlayacağım arkadaşlar. Bir de şurada büyük kutu var arkadaşlar. İlk baş karakterlerimi göstereyim. 16 tane karakterim var arkadaşlar. Bu hesabımda da Daryl yok arkadaşlar. Destanslar yok. Bir de efsaneler. 4000 kupa. Bu hesabımda da 16 karakter var. Arkadaşlar bu hesabımda fazla kupa kasmıyorum. Ara sıra giriyorum arkadaşlar. Ama şimdi başlayacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Mega kutudan. Hadi bütün megalardan hiçbir şey çıkmadı. Bari bundan patladı. Aa arkadaşlar oranımı göstermeyi unuttum ama neyse. Bu megadan sonra gösteririm size. Arkadaşlar bastım. Hadi. Ya arkadaşlar bu kadar şanssız birisi olur mu ya? Arkadaşlar her hesabımda megadan çıkmadı ya. Ya geç ya, geç ya. Bari büyük ya dur arkadaşlar size oranımı göstereyim. Oranım 10.69 efsanevi. Ah yanlışlıkla yine bastım. Şu büyükten patlattı. Aa. Aga. Ya neyse arkadaşlar. Şuradan kupa yoluyla mı devam etsek bakalım. Neler var neler arkadaşlar, bir karakter garanti. Ama ilk baş şuradan başlayalım. Hadi hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. İki tane büyükten bence bir şey çıkmaz ama. Arkadaşlar bu videoda iki karakter çıkarttık şu ana kadar. Yok arkadaşlar Tiki de sayarsa güç olacak ama belki bir tane daha patlatırsa çok iyi olacak arkadaşlar. Patlatmadı neyse. Şuradan devam edelim.
Hadi patlat Supercell. Dönsün bir tane. Cık, döner mi hiç? Döner mi? 600 jeton katlayıcı çok iyi arkadaşlar. Hadi Supercell. Ne oluyor ya arkadaşlar? İnternet kötü ya. Arkadaşlar onu da aldık. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar. Şunu da alalım. Bunu Shelly'e basıyorum arkadaşlar. Shelly'yi kasıyorum hadi. 20 rütbe. Tamam, şunu da alalım. Ama bunu almayalım. Kalsın bu. Şimdi buradan devam edeceğiz arkadaşlar. 50 kutudan ne çıkar? Hadi oğlum. Bastır oğlum. Hadi. Hadi Supercell. Supercell, bu hesabımda da iki karakter patlatırsan gözünü seveyim. Ama diğer hesapta 15 kutu daha fazlaydı. Oo, ilk birkaç kutudan çıktı arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, Daryl. Çok iyi arkadaşlar, 7 kutudan çıkmış. Hadi bir 7 kutudan daha patlat. Arkadaşlar şimdi destansı çıkma ihtimali var. Çıkarsa, karakter dönerse destansı arkadaşlar. Hadi, hadi Supercell. Supercell bir tane daha döndür, başka bir şey istemeyeceğim. Supercell hadi, efsane olsun. Efsanevi gizemli olsun, başka bir şey istemeyeceğim. Hadi Supercell, lütfen Supercell. Döndür Supercell. Yaparsın sen. Supercell'sin sen. Hadi Supercell, seni o kadar övdük ya. Ya bir tane daha ya. Başka bir şey istemiyorum, hadi. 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 Dön. Dönmüyor ya. Neyse arkadaşlar, bir oranıma bakalım. Şöyle. Oranım 10.83. Biraz düşmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni çıkarttığım karakter Daryl'la devam ediyorum. Hadi Daryl. Hadi Daryl. Yeni geldin oğlum. Bir tane daha yeni getir bana. Hadi. Hadi oğlum. 20 kutudan çık. Hadi. Hadi oğlum. Lütfen. Lütfen Supercell. Supercell bir tane daha ver. Başka bir şey istemeyeceğim. Supercell hadi. Hadi Supercell. Supercell yaparsın hadi. Hadi Supercell. Zorla lütfen, biraz zorla hadi. Arkadaşlar 10 kutu kaldı. Çıkar mı? Aa, çok hızlı açmaya çalışacağım. Hızlı hızlı açarsam belki çıkar arkadaşlar. Hadi 10 kutu. Hadi. Supercell lütfen burada. Bir tane Leon dönüyormuş arkadaşlar. Ne yaparsınız? Arkadaşlar hadi. Leon, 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 Leon. Leon, Leon. Dur arkadaşlar şimdi. Şimdi biraz. Oo, çok karakter gelişti. Şuradan biraz Leon'a tıklayalım. Leon nerede? Leon. Tıkla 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 tıkla. Bas bas bas. Supercell'i sinir ediyoruz arkadaşlar. Supercell bunu ver, tamam mı? Bunu bak tıkladığımı verirsen sana elini öpeceğim. Yok lan, o kadar olmaz. Ama Supercell yapar değil mi? Bastık o kadar, hadi. Supercell 5 kutudan bir şey patlatırsın. Hadi Supercell. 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 Supercell hadi lütfen lütfen. Hayır. Son kutu. Hadi çıkacak şimdi. Boom.
Hiçbir şey çıkmadı. Bir cacık çıkmadı. Ama bakıyoruz. Ve Leon dönüyor arkadaşlar. Desem yalan olur arkadaşlar. Tik tabii ki de bu. Ama bir şey olmaz. Bu da iyidir arkadaşlar. Arkadaşlar, burada da Shelly 6'ya bastık arkadaşlar. Çok iyi. El Primo 6. Bull 6. Nita 6. Arkadaşlar, bayağı karakter gelişiyor ya. Bo 3. Oha, hatta 4. Bakayım başka ne var. Darili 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 var. Şimdi Darili'yi de bastık. Poco'yu sevmem ama basayım. Para bol. Bol keseden atıyor arkadaşlar. Dynamike oynarız. Brock oynarız. Tamam. Carl. Carl. Oha, bayağı Carl çıkmış ya. Onun Carl'ı vereceğine yeni karakter ver daha iyi. Arkadaşlar, video bu kadar. Görüşmek üzere. Görüşürüz beyler.